Adım Erdinç Balkan, e, avukatım. E, iki bin on tarihinde, iki bin on yılında e, Parkinson teşhisi konuldu. E, teşhis konulduğunda birkaç yıllık olduğu söylendi. E, daha önceden ağabeyim de Parkinson olduğu için ben e, çok kaygılıydım. E, ilaç kullanmak istemiyordum. Bu yüzden erken dönemde ameliyat olmak istedim. Çünkü uzun vadede e, ilerleyen rahatsızlık nedeniyle sıkıntı duyacağımı biliyordum. Sol kolda sallanmama tarzında bir aksama, sağ ayakta sürme tarzında bir aksama vardı. Bunlara ilaveten bir de e, denge bozukluğu vardı. Yürüyüş, yürürken denge bozukluğu vardı. Erken dönemde olmasına karşın e, çok hekim buna karşıydı. Buna rağmen ben ameliyat olmayı, ameliyat olmaya hazır olduğum için kararımı verdim ve oldum. İki yılında e, Mayıs'ında ameliyatım oldum. Ameliyat sıkıntılı geçmedi. Çok e, rahat geçti. Hatta ameliyat sonrası bir takım olumsuzlukların olabileceği söylenmişti. Bende hiçbirisi olmadı. Gayet rahat bir şekilde e, o gün saat dokuzda girdim. Bir civarında ameliyattan çıktım. E, iki gün hastanede kaldıktan sonra taburcu edildim. Tabii mütakiben e, gün aşırı kontrollerime geldim. E, şu anda çok iyiyim. E, ameliyattan dolayı hiçbir sıkıntım yok. E, ameliyat öncesi sıkıntılarım tamamen ortadan kalktı. E, ameliyattan korkmayınız. Ameliyat sorunsuz geçiyor. Bilinç açık bir şekilde ameliyat yapılıyor. Hiçbir acı duymuyorsunuz. O nedenle herkese bunu tavsiye ediyorum. Çünkü e, saydığım a, sıkıntıların hiçbirisi kalmadı. E, şu anda çok rahatım. Aynı şeyleri yaşasam e, tekrar ameliyat olurum. Kesinlikle düşünüyorum.